Merhaba Emir'le Furkan. Emir'le Furkan. Bana bir bakar mısınız? Ben buradayım. Bana bakar mısınız?
Aa,
Bakın elimi görmüyor musunuz mu?
dur bir daha dikeyim ben.
Şşş, videoya bakar mısınız? Merhaba der misiniz buraya?
Ay değil ben oyun oynuyoruz burada. Ver ben
Bir bakabilir miyim şeylerinize?
ben ben de yapayım.
Aa, kum kova kimin bu?
Abi bırak.
Pilsan'ınmış arkadaşlar.
Bırak götürme dükkan.
Ver canım. Ah.
Bak.
Ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Kum mu oynuyorsunuz? Emir söyle bakayım ne oynuyorsun? Bir daha hızlı söyle ama. Aferin. Bir şey verir misiniz bana, göstereyim ben onlara. Tamam. Ver bakayım. Hayır yıka. Ha. Hadi yıka da ver bana. Aa, arkadaşlar yıkamış. Aa, Pilsan'ın bakar mısınız? Nerede o? Pilsan bin dokuz yüz kırk liraymış. kırk. Pilsan diyor yani bu kum kovası. Emir'in mi bu? Emir senin mi bu? Ay gemiliymiş. Alın buyurun. Başka var mı kum kovanız göstereceğim? Aa, bir tane de orada balinalı varmış. Şurada. Geçeyim ben şöyle. Geçeyim ben şöyle. Sizi de çek. Ay ıslatmışsınız her yeri. Emir'in kovasını göstereyim şuna. Aa, bu da mı Pilsan'ın acaba? Evet, bu da mı Pilsan'ın? Pilsan'ın. <laughs> Şöyle tutayım arkadaşlar. Pilsan nerede yazıyor? Yani yazmıyor bunda.
Ama
Ha, süper fresh'miş.
Emir ver bana kürek lokma dikeceğim.
Allah Allah. Süper fresh'miş bunun adı. Ay uzaylı muzaylı. Uzaya mı gidiyorsunuz ikiniz? Evet deyin bakayım, uzaya gidiyoruz diyorsunuz. Uzaya mı gidiyorsunuz?
Evet. Evet.
Uzaya gidiyorlarmış. Bir tane kova var mı bakacağım? Kürek verin ba. Ay bir şey attı Furkan oraya. Aa, bu da Furkan'ın kovası. Ay batmış bu ne? Ay yeri batmış bunun. Daha yeni yıkamıştım ben burayı.
Ay aklıma bana.
Ay. Ay denize bakar mısınız? Ay. Ay ne kadar güzel. Değil mi Deniz? Ne kadar güzel değil mi Deniz? Değil mi Emir? Deniz çok güzel. Şurada bisikletlerimiz var. Çok güzelmiş. Bisikletleri gösteriyorum. Ama bulanık görünüyorsunuz. Püf. Açılsana lan. Ha, bakar mısınız? Deniz şöyle bir elim kadar. Çok güzel.
Bana bir şey verin hadi. Kuyu kürek midir nedir bir şeyler verin artık. Hani benim lavabom var. Hadi görüşürüz deyin.
Dürüdü.
Emir'e el salla.